Hani öyle bir şey satan çocuklar varsa hani onlara da baksınlar.
Evet.
Şimdi hani bir profili çizelim ki o profilden bulalım çocuğumuzu da yani. Yani doğru söyleyin hayatım. Hiç şey değil artık, ne yapalım hani. Keşke olmasa ama olmuş.
Şimdi Müge Hanım, şey var, bu yaşlardaki çocuklar toplumda acıma duygusu oluşturduğu için birilerinin yardım etmesi, aç kalmaması gibi bir durum.
Bakalım bulur inşallah bizim şimdi onu izleyicilerimiz.
Para gerektirmiyor çocuğun yaşaması için bu yaşta.
Evet.
Kimden bir şey istese verilebilir.
Tabii çocuk yani.
Bir sosyal problem bu aslında. Bir sosyal problem.
İnternete çok gidiyordu. Genellikle çok internet için gidiyordu.
Bir sosyal problem yani.
İnternete giderdi.
Evden kaçan çocuklar.
Hocam ne yapacaksın? Geliyor şimdi yanına. Tamam biliyorsunuz bununla ilgili yasa da çıkartıldı. Bu çocuklara hani dilenen çocuklara para vermeyin diye.
Bu çok başka bir şey.
150 lira mı 100 lira mı 150 lira mı ne bir cezası da var.
Evet.
Bunu da okudum burada. Fakat yani gecenin saat 12'sinde İstanbul'da hani oturun bir yerde. Bu çocuklar, bir sürü çocuk sokaklarda. Kalem ellerinde, ya kalem ya mendil ya su getiriyorlar.
Ya su.
Diyorlar ki bunu al.
Trafik.
Şimdi tamam vermeyelim de bir de insanın da vicdanı da var.
Onu söylüyorum.
Şimdi küçücük bir çocuk, sen orada oturuyorsun bir şey yiyorsun.
Aç kalması mümkün değil yani.
O şimdi senin eline bir tane kalemle geliyor. Yani bu bir vicdan da muhasebesi yani.
Evet.
Şimdi ben orada yemek yerken o bana getirmiş bir tane kalem 1 lira para istiyor diyelim. Yani o zaman da o yemek senin boğazına diziliyor. Yani bu da zor bir şey. Yani bu
Tabii
Zor bir şey.
anne babaların yapması lazım. Şimdi mesela Dur diye diyor ki bizim 1000 tane akrabamız var, arıyorlar. E kardeşim o 1000 tane akraba bu çocuklar sokakta mendil satarken nerede? O 1000 tane akraba ayda 10'ar lira versinler.
Yok.
Tamam mı? O zaman akrabalık demek yani bir şeylere de sahip çıkmak demek yani. Hani sokaklarda da dolanmak değil. Bu çocuklar sokakta olmasın. Bu çocuklar sokakta hem tehlikelere açık hem de öyle ortamlara giriyorlar ki sana bana beş basar. Çünkü başka bir hayat görüyorlar yani.
alt grup oluşturuyorlar.
Evet onların
Çete de oluşturuyorlar. Bunlar daha sonra suça bulaşma ihtimalleri oluyor.
Hem suça hem madde kullanımına,
ondan sonra da daha kötü birisi de çıkıyor. Bunları bir toparlıyor.
Evet.
tabii ki hem madde kullanımına alışıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Yaşı küçük çocukları suça alıştırıyorlar ki bu çocuklar yakalandıkları takdirde ceza almıyorlar.
Ceza da almayacaklar.
Bu nedenle bunların üzerinden bu suç işlemlerini gerçekleştirerek maddi kazanç sağlayan bir grup var. Ama bir gerçek var ki şunun altını çizmek lazım. Tabii ki kendi vicdanımız için yardım ediyoruz o anda ama o yardımı yapmamak gerekiyor aslında. Çünkü yaptığımız her yardım bu çocukların sayısının artmasına neden oluyor. Ve böyle bir sektörün ortaya çıkmasına neden oluyor. Belki yapmamız gereken, vicdanen yapmamız gereken işte gece 11'de 12'de bu çocuk niye sokakta diye sorgulayıp kendi kendimize belki bir polisten destek almak ve bu çocukların koruma altına alınmasını sağlamak. Ama hiçbirimiz ne yazık ki bu yola başvurmuyoruz. Çünkü o sırada Sizi çok iyi tabii ki.
Şevki Hocam beni az buçuk Beni az buçuk tanıyorsunuz. Şimdi hani benim bir çocuğu bulduğum zaman biliyorsunuz ki 7 sülalesine kadar hani ben şimdi alıyorum bunu. Fakat bir yerden sonra yapacak bir şeyiniz yok. Çünkü bir anne baba giriyor devreye, bir de senin önüne böyle duvar gibi set çekiyor.
Evet.
Hani sana ne oluyor bir saatten sonra, anlatabiliyor muyum?
Şimdi
Hani şimdi de bu kadar da ben açıkçası insanların kaderlerini, hayatlarını değiştirebilecek cesarete de sahip değilim. Yani alayım da bunu sosyal hizmetlere vereyim. 2 gün sonra çocuk ben annemin yanında mutluydum, beni niye verdi dese ne yapacağım?
buna hiçbirimiz
Yani olmuyor, bazı şeyler olmuyor.
Söz alabilir miyim?
sahip değiliz.
Anne baba burada önemli.
Hiçbirimiz sahip. Hocam bir küçük bir şey söyleyeceğim. Buna bireysel olarak sizin sahip olmadığınız gibi adli tıbba bize gelen, istismara uğradığı halde gelen çocukların koruma altına alınmasını sağlamak bile çok çok güç oluyor. Yani kurumsal bazda bile bunu biz yapamıyoruz adli tıpta.
Yani bunu devletin sosyal kurumlarının yapması lazım.
O nedenle tabii ki öyle ama biz bireysel olarak en azından bu sektörü beslemeyebiliriz.
Özür dilerim.
Pardon hocam, sözünüzü kestim.
Bu konu yıllardır benim çalıştığım bir
Buyurun lütfen.
Öyle mi?
konu olduğu için bu konu çok önemli bir konu.
Peki. Hocam dinleyelim sizden onu ama Nafiye Demir telefon attığımızdaymış. Efendim günaydın.
Günaydın efendim, kolay gelsin size.
Çok çok teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Ben dün büyük bir kanalın orada gördüm. Televizyon yayın yapan kanalın orada gördüm çocuğu. Ufak tefek, saçını da okşadım, yanıma yanaştı. Abla su alır mısın dedi. 5-6 tane çocuktu bunlar.
Nerede gördünüz? Bağcılar'da demişsiniz.
Evet, Bağcılar'da gördüm. Ben dün bankaya giderken çocuk yanıma yanaştı. Işıktaydım ben. Yeşil ışıkta.
Evet.
O an kırmızı ışık yandı. Çocuğu ben kenara çektim. Çocuk su satıyordu.
Su satıyordu.
Elinde su şişeleri vardı. Evet, net çocuğun yüzü, fakat kıyafetini hatırlamıyorum. Yüzü, saçı aynısıydı. Işıkların orada. Kanalın arka tarafı.
Peki bize bahsettiğiniz yer bize çok yakın. Şimdi arkadaşlarımızı biz de oraya yönlendirelim bakalım. 5-6 tane çocuk diyorsunuz. Bakalım orada satan var mı? Kevicim hemen ekip çıksın bari. Çok teşekkür ediyorum Nafiye Hanımcığım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Size kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı
Hepimizden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah işinizi rast getirsin Müge Hanım.
olsun.
Amin. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgi için. Sağ olun. Su satıyor olabilir diyorlar kıymetçim.
Evet.
Su.
Yani izleyicilerimiz de benzetmiyorlar vallahi. Çünkü dur bakalım bahsettiği yer hanımefendinin bize çok yakın bir yer.
Evet.
Çünkü diyorlar belki de su satıyorlar işte, eşim de söyledi belki bunlar dedi neyle geçiniyorlar dışarıda merak ediyoruz. Ya diyor bir şey ya affedersin çok ya dediler bir hırsızlık yaptı ya birisi bir şey yaptırıyor ya da biz bir şey satarlar. Bu da şey ya işte eşim durakları falan hep aradı.
Dur bakalım telefonları bekleyelim. Ben izleyicilerimizden rica edeyim. Çocuğun yaşı küçük olduğu için efendim 12 yaşında. Rica ediyorum bir şekilde oyalamanın yolunu bulalım ve çocuk polisine haber verelim. Bizi de arayabilirsiniz. Biz de hemen atlar geliriz. Çünkü çocuğun yaşı çok küçük. O yüzden ona müdahale şansımız var şu anda. Efendim bu konuyla ilgili mi telefonun var? Sevcancığım.
Bakayım. Alo. Aynur Çakıcı telefon attığımızda. Aynur Hanım günaydın.
Günaydın.
Buyurun efendim.
Ya dün akşam saat 8 falan da bu çocuk kapıya geldi, kandilleşmek istedi. Suratı aynı surat. Üstündeki şeyi, tişörtü pek şey yapamadı.
Mavi tişört vardı çıkınca, evden çıkınca çıkmış.
Evet, evet, evet.
Nereye geldi? Yani ne tarafta oturuyorsunuz?
Ya, bir saniye. Sen bir şey televizyon açsana.
Aynur Hanımcığım.
Hani efendim.
Ne tarafta oturuyorsunuz?
Bayrampaşa Maltepe.
Bayrampaşam.
Maltepe mi?
Evet, Maltepe. Bayrampaşa Maltepe.
Karşı.
Bayrampaşa mı?
Bayrampaşa'nın, yok
Ha yok, bu taraftaki
Bayrampaşa'ya.
Bayrampaşa'nın bir mahallesi
Bayrampaşa'da. Ha.
Esenler Maltepe,
muhtemelen.
Ha,
Bayrampaşa işte
Esenler.
Esenler.
hepsi bu.
Tamam o zaman işte Bağcılar, Esenler tamam.
Orta mahalle.
Kaç kişiydiler?
Bir kişiydi. Sadece o gelmişti kapıya saat 8, 8.30 gibiydi. Para istedi, kandilleşmek istedi.
Ya anladım. Aynur Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Yani bu
Ama bugün ben çocuğu gördüm. Daha önce görmüş olsaydım ben sizi yani bugün arardım anca yani. Dün akşam geldi, kandilleşmek istedi, gitti. Dün geldi kapıya.
Anladım. Aynur Hanımcığım demek ki o civarda dolaşıyor. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgi için.
Evet, evet. Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Şimdi biz o taraflardaki izleyicilerimizden rica edelim.
Müge Hanım, bir şeyin yalnız altını çizmek lazım. Şimdi Umut ve arkadaşları gerçekten bu telefondaki çocuklarsa, bunlar bir şekilde sokakta yaşamayı seçen çocuklar olarak da biz bakıyoruz. Doğal olarak bunları sokağa iten başka etkenler de oluyor. Aile içinde, ben şimdi Kıymet Hanım'a yönelik hiçbir şey söylemek istemiyorum ama aile içinde bazı huzursuzluklar ne yazık ki bu çocukları farklı nedenlerle sokağa da itebiliyor. O nedenle hani evdeyken çocuklarımıza da sıkı sıkı sahip çıkmak gerekiyor.
Hocam yani gözümüz görüyor, anlayamıyoruz. Geliyor burada aileler çocuklarıyla ilgili ne olduğunu bilmiyorlar.
İşte bazen ama farklı etkenler sokağa itebiliyor.
İşte de olabiliyor. Ben anlayabiliyorum sizi ama bulalım onu o zaman işte sosyal hizmetlerle halletmek lazım.
Bunu da altını çizmek de fayda var. Evet, bunu da incelemekte fayda var.
Önce bir
Çünkü demin belki hocam da böyle bir şey vurgulayacaktı, bilemiyorum ama.
Şimdi Umatem denen bir müessese var idi. Umatem. Umatem benim zamanımda kuruldu. Bunu düşünerek kurduk. Yani bunu düşünerek kurduk. Bu olay son derece incelendi. Tahminen teker teker saymak mümkün değil ama 9 ila 10 bin çocuk var. Trafik
sokakta.
Evet.
ışıklarında.
Türkiye genelinde mi?
Hayır, İstanbul'da.
Ama benim Umut çok başarılı bir
İstanbul genelinde.
Evet.
öğrenciydi.
Çok yüksek bir
İstanbul'da.
Sadece İstanbul'da.
rakam.
Sadece İstanbul'da 9 ila 10 bin çocuk var.
Çok yüksek bir rakam.
Korunmasız çocuklar başlığı altında inceliyoruz biz bunu. Korunmasız çocuklar. Bir sistem kuruldu. Bir sistemde başarılı, Genelde daha büyük bir sistemdi. Çok vaktim el vermedi çalışmaya. Çok önemli bir sorun bu. Evet. Özellikle Rio de Janeiro'da ben Brezilya'ya gittiğimde karar verdim burada kurmaya. Çünkü altyapı olarak çok benziyorduk biz Brezilya ile. Ve inanılmaz bir mesele, inanılmaz. 40-50 tane oluşmuş çete bir yerde anında bir yeri basabiliyor çocuklar.
Çocuklar.
Çocuklar basabiliyorlar ve bunların 250'si o zaman öldürülmüştü.
Vallahi hocam ben de bundan 2 sene evvel Bağcılar'da biz Ramazan ayında iftar paketi dağıtıyorduk böyle ya da başka şeyler. Ben evlere o zaman çok girip çıkıyordum. Bir eve gittim, hatta burada bir kısmını anlattım. Ben hayatımda bu kadar güzel çocukları olan bir aileye rastlamadım. Ama çok güzel hepsi. Yani hepsi birer Hülya Avşar, öyle söyleyeyim yani. Yani o kadar güzeller. Ve bu çocukların kız çocukları sokakta mendil satıyorlar. O kızların ben böyle birkaç tanesini aldım. Hiç tahmin etmiyordum. Hani ben hani ne yapıyorsunuz, nasıl satıyorsunuz falan. Ona şoförlerin yaptığı tacizlerle ilgili ve bu çocuklar 6-7 yaşlarında. O zaman inanamadım, günlerce uyuyamadım ve o çocuklar için biz hani evlerine, barklarına falan çok çaba harcadık ama anne de biraz şeydi. Bir tane adam, bir tane kocası vardı. Koca gidiyor gidiyor, geliyor geliyor hamile bırakıyor kadını. Geliyor geliyor hamile bırakıyor, gene gidiyor ama kadını bir türlü ayarlayamadık yani.
Sözünüzü kesmeyeyim, bir şey söyleyebilir miyim?
Hani bir şeye gelmedi, çocuklar perperişan ama o sokaktaki çocukları ben hep şöyle düşünürdüm arabaların arasında.
Evet.
Ya yazık buna ya birisi çarparsa falan diye düşünürdüm. O çocuk bana aslında çok daha başka şeylerin olduğunu anlattı. Yani hiç aklıma gelmezdi o çocuk anlatması. Ve bunu o kadar doğal bir şekilde anlatıyor ki hani ben bu yaşımda anlatamam
İnanılmaz.
Kanıksıyor çünkü bir süre sonra çocuk bunu kanıksıyor.
bunu. Bir arkadaşıma bile anlatmaktan utanırım. Ama o çocuk için bu gayet doğal ve bunu böyle anlatıyor yani.
Çünkü yaşamın doğal akışı zannediyor bunu.
Evet, o öyle sanıyor ama bizim için çok kötü.
Böyle bir algı bozukluğuna düşüyor çocuk.
Bakın bir cümle.
Aytekin Özkul, Umut'un babası telefon attığımızda. Aytekin Bey, Allah yardımcınız olsun.
Efendim.
Siz de şimdi Bağcılar'a gidiyormuşsunuz.
Teşekkürler. Efendim, evet, şu anda Bağcılar'a gidiyorum. Papaz Köprüsü'ndeyim şu anda ben. Orayı araştırıyorum. Burada görmüşler dün zaten.
Ha, Bağcılar'da. Evet, arayanları da o yönde.
Evet, Bağcılar'da.
Telefonlar geliyor. Bağcılar Esenler civarı. Bizim arkadaşlar da çıktılar.
Evet.
O zaman beraber bir bakın Aytekin Bey, hadi Kıymet Hanım'a bir müjde verelim.
İnşallah.
İnşallah efendim.
Çünkü mendil satmasına hiçbir zaman yani ben götürdüm bunu, dedim ki sokaklara gitmesin, başına iş gelme, berbere götürdüm dedim.
Kolay gelsin size de. Şimdi arkadaşlarımız sizinle de buluşacak.
Okumuyorsa okumaya da pek şey, önce dersleri çok güzeldi. Dedim ki oğlum öyleyse bir mesleğin olsun, berberde para almadım, yeter ki oradan bir yere gitme başına gelmesin. Berberciyle konuştum, şey erkek kuaförü. Orada anne dedi ben dedi yapamam orada dedi şey dedi hapşırıyorum dedi, alerjim vardı hapşırıyorum dedi kokudan dedi.
Neyse bizim evin hemen ilerisinde bir konfeksiyon var. Oraya götürdüm. Abi dedim buna dedim harçlığa, ben dedim para mara istemiyorum dedim. Adam yani bağlanabilir.
Kıymet bir şey söyleyeceğim. Ne olur bunları anlatma.
Evet. Tabii.
Çünkü bahsettiğin şey o zaman 11 yaşından başlıyor. 11 yaşında çocuk ne berberde çalışabilir, ne konfeksiyonda çalışabilir.
Ya sadece dedim ya çalışmak değil.
Hayatım ama şu çocuk da hayır ama tamam ben seni anlıyorum bir yerde dursun diyorsun ama bu çocuğu okutacaksınız.
Bir yere gitmesin, bir yere gitmesin, bileyim nerede olsun, oyun oynasın içeride dedim.
Hayır bir yere gitmeyecek, okula gidecek.
Evet, sadece dedim yani size baksın.
Yok Kıymetciğim bak dinlemiyorsun ama 11 yaşında çocuk konfeksiyonda çalışamaz.
Böyle bir bilgisi olsun, evet.
11 yaşındaki çocuk el üzerinde tutulup pohpohlanacak bir yaşta. Kardeşim çok bebek o da.
Ya onu da yapıyorum, işte geziyor. Ben dedim işte gezmesin diye Umut diyorum yapma annem.
İşte götüreceksiniz, getireceksiniz, bekleyeceksiniz, öğretmeniyle konuşacaksınız. Diyeceksiniz ki bak ayrıca şunu da gidin okullarda rehberlik hizmetleri var.
Konuştum, öğretmeniyle de konuştum.
O rehberlik hizmetinin daha geniş çapta böyle başka büyük büyük büroları var. Oraya yönlendiriyorlar. Şimdi ben çok adını söyleyemiyorum ama yani gidin konuşun, çocuk okula gitmeyi alalım. Nereye verelim? Berbere. Olmaz öyle işte, olmuyor.
Ya almak değil okuldan geldikten sonra Müge Hanım, şimdi okuldan geldikten sonra çantayı attı mı umudu bulamazsın. Oğlum yapma gitme annem kapıda oynuyorum anne çocuklarla top oynayacağım yok.
Kadının kendi derdi var.
Benim
Bundan dolayı da çok fazla ilgilenemiyor açıkçası yani.
Babası da çalışmıyormuş, o zaman o ilgilensin. Çalışmıyormuş, evde oturuyorsa o ilgilensin.
Yani.
Hocam birisinden birisi ilgilensin. O zaman yapmasınlar 3 tane.
işte şun
Yani bana mı
Yani.
ya önce durumumuz
sordular yani?
Yani.
Tamam yani o zaman olmuyor.
güzeldi. Önce çalışıyordu. Ben gözüm mesela böyle kaybetmeden yine çalışıyordu babası düzeni.
Herkes de bakabileceği kadar çocuk yapsın. Bunun sayısını, bunun sayısı belli değil.
Yani.
Sen 10 taneye bakabilirsin. Ben bir taneye bakabilirim. Şevki hocam 20 taneye bakabilir ama bir bakma sayısı var yani.
Ben hiç bakamam.
Valla biz bir taneyi ancak cesaret
Ya eşim mesela önce şey
Yani.
edebildiğimiz için.
yapmadan çalışıyor, çalışıyor.
Peki efendim Kıymetçim bir saniye. Efendim neyse, gelen telefonlar var. Bizim ekibimiz de çıktı. Lütfen eğer gördüğünüz bir yer olursa bizi arayın. Bu civarlarda söylüyorsunuz. Bulmamız daha kolay. Selami Bey'e kulak vereceğim. Selami Bey, ya Allah rahmet eylesin. Size de 33 yaşındaki kardeşi başından silahla vurularak öldürülmüş. 23 Mart'ta, yani geçtiğimiz Mart ayında Adapazarı Çark Caddesi'nde gerçekleşiyor. O anın